Bu kardeşimiz nerede yaşıyor? Azerbaycan'da. Azerbaycan'ın %70'i Şia'dır. Şii ne demek kardeşler? Yahudi İbni Sebe'nin çıkarttığı yeni bir din. Hayatları takiye, yalan ve maskedir. Asla aldanmayın. Zayıf oldukları her yerde biz kardeşiz derler. Güçlü oldukları her yerde en önce Müslümanları öldürürler. Selamun Aleyküm. Hocam ben eskiden bir Şiiydim ve sonra sizin YouTube'daki videolarınızı izledim. Sayenizde ne kadar sapık bir yolda olduğumu anladım. Ehli sünnet yolunu tercih ettim ve bu yola döndüm. Elhamdülillah. Şii ne demek kardeşler? Yahudi İbni Sebe'nin çıkarttığı yeni bir din. İslam'ın içinde Hazreti Ali'yi sahabelerin en üstüne koymaktan Hazreti Ali'yi Allah'tır yerine koymaya kadar 60 ayrı mezhebe bölünmüş bir akide Şia. Kökeni neresidir? İran. Pers İmparatorluğu. Sahabelere düşmandır. Halifelerimize düşmandır. Bu kardeşimiz nerede yaşıyor? Azerbaycan'da. Azerbaycan'ın %70'i Şia'dır. Şia mezhebindedir Ruslar. İran'ı desteklediği için, İran çok kuvvetli olduğu için Azerbaycan'da Şii akidesini gönderdiği adamlarla, hocalarıyla yaymıştır. %30 kadar bir ehl-i sünnet vardır orada. Büyük çoğunluk Şii'dir. Bu kardeşimiz de orada zulüm gören Sünnilerden bir tanesi. Şiiymiş evvelde ama Sünni olmuş elhamdülillah. Ehl-i sünnet yolunu tercih ettim, bu yola döndüm. Yıllarca Şiilerin namazlarını kıldım. Şiilerin namazı nasıl? Bir tane taş alıyorlar, taş. Taşı alıyorlar, tam secde ettikleri yere koyuyorlar. Dedim ki bunun delilini bana söyler misin? Ben Caferiyim diyen bir kardeş bana mesaj gönderdi. Caferilik mezhebinde biz taşın üzerine secde ederiz hocam. Delil nedir kardeşim? Delil ne demek? Ya ayet söyleyeceksin bana, ya Muhammed Aleyhisselam'dan bir nakil ya da bir sahabeden nakil vereceksin. Delil budur. Bana bu üç durumdan bir delil getirmen lazım. Muhammed Aleyhisselam ya da sahabilerinin secde ederken alınlarına taş koyduğu bir tek nakil. Bir rivayet. Delil söyle dedim. Delil yok hocam dedi. Delilimiz şu. Hocalarımız, alimlerimiz bize derler ki Muhammed Aleyhisselam ve sahabeleri hayatları boyunca hep toprağa secde ettiler. Halıya ya da hasıra secde etmediler dedikleri için biz de onların yaşadığı hali yaşamak adına secde ettiğimiz yere taş koyuyoruz dediler. Dikkat ederseniz alınlarının hep buraları simsiyahtır. Taşa alınlarını verdikleri için. Bu düpedüz bir zırvadır, bir yalandır. Muhammed Aleyhisselam ve sahabeleri, Allah onlardan razı olsun, toprağa da secde ettiler, hasıra da secde ettiler, halı buldular, halıya da secde ettiler. Şimdi bu üçü de varken, bu üçüne de secde etmişken siz niye, ne zorunuz var siz sadece toprağa diye? Madem toprak var kayıtlarınızda, o zaman niye toprağa secde? Al bir avuç toprak, cebinde bir avuç toprak tut. Ne zaman mescide girdiğin anda yere serpiştir onu. Toprağa secde et. Taş var mı taş, taş? Yok. Ne Muhammed Aleyhisselam'da ne sahabilerde taş yok. O zaman uydurdunuz. Allah'ın dininde olmayan bir şeyi uydurdunuz ve buna İslam'da bid'at denir. Her bid'at sapıklıktır. Her sapık cehennemdedir. Hadis-i şerifine muhatap oldunuz. Ben diyor namazlarımı Şiilere göre kılardım diyor. Şiiler gibi namaz kılardım diyor. Şiiler 3 vakit kılar. Öğle ile ikindiyi, akşam da yatsıyı cem ediyorlar. Sabaha ayrı kılıyorlar. 5 vakti 3'e indirdiler. Muhammed Aleyhisselam ve sahabelerini oradan da reddettiler. Halbuki bunların imamımız dediği İmam Ali, Allah'ın selamı onun üstüne olsun.
Kaç vakit namaz kılardın? 5. Ne ayaksın sen? Kime tiyatro yapıyorsun? Senin imamın İmam Ali. 5 vakit namaz kılıyor. Sen nereden çıkarttın bu 3 vakti? Hep maske, hep takiye, hep yalan. Artık sayenizde Sünni olarak kılıyorum namazlarımı. Hocam ben 18 yaşındayım. Azerbaycan'da yaşıyorum. Burada Şiiler hiç Sünni camisi bırakmadılar. Camilerin hepsini kapattılar ya da Şii camisine dönüştürdüler. Şiilerin, İran'ın desteklediği Şiilerin güçsüz olduğu yerlerde takiye yaparlar. Biz kardeşiz falan, bizi ayırmayın, şudur budur takiye, maske takarlar. Güçlü oldukları yerlerde 8-10 tane Şii görürsen, sen orada bir tane ehli sünnetsen hemen küfretmeye başlarlar. Ebu Bekir kafir, Ömer kafir, Ali, Ayşe, bunların hepsi kafir derler. Ama sen 100 kişilik bir grubun içindeysen ehli sünnet, 3 tane Şii varsa biz kardeşiz, ayrı gayrımız yok, biz sahabelere küfretmeyiz derler. Hayatları takiye, yalan ve maskedir. Asla aldanmayın. Zayıf oldukları her yerde biz kardeşiz derler. Güçlü oldukları her yerde en önce Müslümanları öldürürler. Bakın şu anda Yemen diye bir yer var. Suudi Arabistan'ın hemen güneyinde. Ehli sünnetin çoğunluk olduğu bir yer. Yemen'de şu anda millet açlıktan ölüyor. Sebebi ne? İslam'ın en büyük düşmanı olan iki tane fırka. Bir Şia, İran destekli Şia. İki Suudi Arabistan destekli Vehhabi Seleficiler. Bunlar savaş halinde. Öldürdükleri kimler? Oradaki halkı öldürüyorlar. Ehli sünnet Müslümanları öldürüyorlar. Bir soykırım var şu anda. Kafirler öldürmüyor ha. Dikkat edin. Ben Müslümanım diyen adamlar öldürüyor. İran diyor ki siz öldürün. Şii yapın orayı. Yapamazsanız hepsini öldürün. Vehhabi Selefi Suudi Arabistan, Amerika'nın hizmetkarı. O da diyor ki hepsini öldürün Vehhabi olmayacaklarsa. Adamlar orada kıtlık içinde. Türkiye diyor ki biz gıda götürelim. Müsaade etmiyorlar. Her taraf kapalı. Bütün dünya seyrediyor. Müslüman öldürülüyorsa problem yok. Soykırım olsun. Önemli değil. Sayıları ne kadar az olursa bizim için o kadar iyi diyorlar. İşte Şia bir yere girerse, Vehhabi Seleficilik bir yere girerse orada İslam'ı bitirmek için, ümmeti bitirmek için her şeyi yaparlar. Örnek Yemen, örnek Suriye, örnek Irak. Bununla beraber Sünnilere çok baskı yapıyorlar, sıkıştırıyorlar. Esaslı olmayan yalan konuşmalar yapıyorlar. Yalan biliyorsunuz Şia akidesinde yalan ve takiye vaciptir. Sevaptır yani. Onlarda yalan söylemek sevaptır. Yaptığın zaman ibadete giriyorsun. İslamiyet'te ise mümin zina edebilir, günah işleyebilir, namazsız olabilir, her türlü günah işleyebilir ama yalan söyleyemez. Çünkü yalanla iman bir arada olmaz buyuruyor Muhammed Aleyhisselam. Diğer günahlara tövbe eder, bir daha yapmamaya kastederse Allah affeder. Ama yalan hiçbir zaman olamaz diyor müminde Muhammed Aleyhisselam. Şia akidesi ise Muhammed Aleyhisselam'ı yalanlıyor ve şöyle diyor. Takiye, sahtekarlık, maske takmak ve yalan söylemek vaciptir. Böyle insanlarla konuşup nasıl anlaşabilirsin ki? Nasıl yan yana gelebilirsin? Hazreti Ömer'e, Hazreti Ayşe annemize iftiralar, küfürler yağdırıyorlar. Bizzat kendi kulaklarıyla duymuş bu kardeşimiz. Her zaman duyduğu meseleyi de sıkıntı içinde bize söylüyor. Ve mahalle baskısı, bu şimdi Şiilikten Sünniliğe döndüğü için bu mahalle baskısı görecek, kurtulamaz. Müthiş bir mahalle baskısı etrafındaki insanlardan. Sen kafir oldun, sen İmam Ali'nin yolunu terk ettin, Muhammed'in yoluna girdin falan diye baskı yapacaklar buna. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlara nasıl karşı koymalıyım, nasıl direnmeliyim? Kendimden örnek verecek olursam onlar kendini doğru görüp beni kafir gibi görüp birkaç defada dövdüler hocam diyor. Allahü Teala bu kardeşimizi kurtarsın.
Bu zalimlerin elinden kurtarsın. Oradaki bütün ehli sünnet Müslüman kardeşlerimize yardım etsin. Akideyi güçlendirebilmek için oradaki halkı irşad etmeleri gerekiyor. İrşad edebilmen için önce bir kendini irşad etmen lazım. İlim öğrenmen lazım. İlim öğrenmenin yolu ikidir. Bir, kitap okuyacaksın. Ehli sünnet akidesini anlatan kitaplar. Kur'an, sünnet, icma, kıyas. İki, sohbet dinleyeceksin. Devamlı ehli sünnet alimleri dinleyeceksin. Elhamdülillah bu iki konuda ister internetten kitapları ücretsiz indirip okuyabilir, İsterse internete girer YouTube'a. Ehl-i sünnet alimlerin, hocaların vaazlarını dinleyip kendisini geliştirebilir. Bu konuda imkan çok kolay. Şu anda imkan çok kolay. Çalışan Müslüman yok. Hepsi tembel. Hepsi uyuşuk. Uyuyor. Hepsinin derdinde nasıl zengin olabilirim var. Ahireti kazanmak için hiçbir Müslümanın çalışması yok. Mahallesindeki o içkicileri kurtarmak için, o kumarbazları, o zinakarları kurtarmak için Müslümanlarda hiçbir gayret yok. Umurunda değil. Bana ne diyor? Ben zengin olayım da mahallemdekiler ölsün, gavur gitsinler. Umurunda değil diyor. Allah şu Müslümanlara firaset versin. Amin.